Selamünaleyküm arkadaşlar, bu güzel birlikte Granny adlı bir tane oyun oynayacağız, evet. Yani yorganlarınızın altına girin çünkü başlıyoruz ve oyun hala yüklenmedi, neyse boş verin. Nereden başlıyoruz abi? Join game diyor. Join. Bismillah. Ee, evet oyunu böyle oynuyoruz, çok güzel. Burası koruma yeriymiş. Aynı harita bu. Granny çıkarsa bu arada gerçekten çok korkacağız. Çünkü bu moddayız. Evet. Hayır. Sesi bile çok kötü. Sesini hatırla. Bu elimizdeki şey ne? Ay, sesten bile ben korkuyorum he. Gençler bu işe yarıyor mu? O. Tamamdır. Şu an kapıyı kıramıyor muyum? Gelirse ne yapacağız peki Granny? Şu anda nerede? Abi sekiz dakika kaldı. Granny mi yok yoksa? Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Çok korkuyorum. Zıplayamıyoruz. Görmedim sanmayın. Sakin olun. Gördüm tabii. Ne? Anahtar mı lazım? Ben anahtarı inmiyorum. Burası sana ayrı alan. Burası saklanma yeri mi? Bu da ne? Kuş var. E, oyun hala yüklenmemiş. Daha aşağı inmeyeceğim. Çok korkuyorum şu an. Hamur mu? He, hamur hamur hamur. Tamam tamam. Çekici biz üstte bir yerde bırakmıştık. Gel buraya. Hızlı koşmak da yok. Kır. Ha? Bu ne? Wind Chandle. Bu ne aga? İngilizce bilmiyorum. Eğilme tuşu var mı? Heh, C. C diyor. Bir C. O aşağıdaki kuşu besleyerek alabiliriz galiba o şeyi. Dur. Hayır bırakma. Dur, C'ye bas. Zıplayamıyoruz ya. Al şunu, zıplayayım derken düşüyorum. dört dakikamız kaldı. Al yavrum.
Ne yapacağız bunu sana? Göz var. Göz mü? Ne yapacağız? Al, getirdim. Alabilir miyim? Tamam, bu burada kalsın, sonra bunu çözeriz. Aşağıyı merak ediyorum bismillah. <gasps> Birisini öldürmüş ve buraya koymuş. Çok korkunç ya. E, Granny nerede? Zor. Oyun ismi Granny ve oyunda Granny. Ana ben kaçtım. Hadi bay bay. E, kaçmamış. Eğil. Oksijen. Oksijen. Hı, oksijen. Evet, oyunda ölmek var, anladım. Şu adamı görünce korktum he. Oyunda ölmek var. Ama Granny yok. Zor. Oyundaki herkes bacon he. Bunu beğendim. Bu arabanın neden dilleri var? Granny oynamadım bu arada ya hayatımda hiç. Ay, şurada şeyler var. Kalp mi? Ne alaka? Ne alaka? Şurada göz var, göz. Amacımız şu gözü almak. Zıplayamıyorum da, zıplasam alabileceğim. Buna et verin, et. Et var mı? Granny yok ya. Onu sinirlendim şu an. Adam geç be. Arkamdaki şey de hep üstümüze geldi. Burada ne var? Burası açılmış. Boşuna. Burada ne var? Beni saklayın hadi. <laughs> Oyundaki herkesin bacon olmasına sevindim. Kitap mı? Bir işimize yarar. Elimizde dursun. Okuyalım. <laughs> Ne oldu aga? Bir daha giriyorum gençler. He. Anlamadım. Tamam. Oyuna başlıyoruz şimdi. Ba- Birisi Granny seçilecek. Aa, bu çocuk. Evi seçtiler. O çocuk şimdi Granny. Az önce galiba kimse Granny olmamış. Anladım aga. Oyun başlasın o zaman. <gasps> Çocuk aşağıda. Çocuk aşağıda gençler. Ve hiçbir şey yapmıyor. Çok şanssız, evet. Açıl. Granny'nin kızıyla fotoğrafı. Gelmiyor değil mi yoksa buraya? Ne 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 olur ha. Ne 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 ne.
Ne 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 geliyor. Kaçsana evlat. Buraya geliyor değil mi? Fake, fake attık, fake attık, tamam. Az kalsın. Ben saf değilim. Buradan dolanabilirim. Gençler hatırladınız mı? O oku alabileceğiz. Dur. C'ye bas. Buradan direkt bodozlama. Bir açıyormuşum karşıma Granny. E'ye bas. E'ye. Yakalanacağız. Aa, bunun jumpscare'ı da korkunçtu ya. Hatırlıyorum. Yay neredeydi gençler? Yayı almamızı. Belki buranın gibi. Şurada bir şey var. Bu şey konuşamıyorum artık. Aga bunu ne koydum be? Korkuyorum he. Orada bir resim daha var. Slenderman mi? Slenderman ne alaka? Granny beni gördü. Geliyor. Ne yapacağım? Zaten çok yavaş ya. Bence şu anda bug, bug oluyor. Adam geliyor. Adam geliyor. Hızlı koşmak da yok gençler. Basıyorum olmuyor. Arkasından geçtim ve görmedi beni. Şabelek. Şebelek bu arada şapşal demek. Ay. Benim başıma düştü. Bu boşa boşa vuruyor ya. Aa! Hayır. Hayır, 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 hayır. Olmaz. Kurtuldum. Birisi buradaki şeyi almış. Bizim o yayı bulmamız lazım ya. Galiba az öncekiler yayı bularak adamın işini bitirmişler. Yok ya. Açıl. Yayı biz nerede bulmuştuk az önce? Şurada yeşil tweet var. Açılıyor mu? Kırmızı anahtar. Evin kaçış anahtarı. Bu ne? He, tamam tamam tamam. O andılı almamız lazım. İlk turda görmüştük hatırlarsanız. Buraya tuzak kurmuş. Ben buradan kurtuldum. <gasps> Geliyor. <gasps> Öldürdü birisini. Bir tane bacon'ı öldürdü. Bunun acısı çok kötü olacak. Öcümü alacağım. Hayır. Hayır, hayır, hayır. Ye boy. Bu yer nerede ya? Kesin üst kattaydı.
Bizim şu anda aşağılara inmemiz lazım aslında ama. Neyse boş ver. Gençler bu videoyu like atarsanız bunun ikincisi de gelecek. Hapishane var. Bu da ne? Nüfus. Please mi? Bu adam ne gele ara geldi buraya abi? Yeah, adam aldı. Please buymuş. Oradan düşersen öleceksin biliyorsun değil mi? Hayır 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 hayır. Buraya geliyor. Dur. O zaman biz de kurtuluruz. Bu kadar kolay olmamıştı. Evet. Buraya gelelim. Evet şu anda. Yay! Evet. Açış kapısı. Kaçış kapısı. Dur C. Koş koş koş. Kaçış kapısı açık. Kurtulduk. Yeah! Yeter, kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.